Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kabine Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında yarın toplanıyor. Kasım ayının ilk toplantısında başörtüsü ve aile düzenlemesinin yanı sıra enflasyonla mücadele, esnaf ve dar gelirlilere dair atılacak yeni adımlar, TOKİ projeleri, E Y T, taşeron gibi e, bir takım konular alıyor, yer alıyor. Peki arkadaşlar bu e, Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili hangi konular var? Onlardan bahsedeceğim. Okul öncesi eğitim öğretimin okullaşma oranının durumları, yapılan okulların durumları, tadilatlı olan, bakım onarıma alınan okulların durumları ve okul öncesi öğretmenliğinden dolayı yapılacak olan okullara yönelik öğretmen ihtiyaçlarının konuşulması bekleniyor. Bu da bir ön hazırlık arkadaşlar. Kabine toplantıları e, her yapılan işlemin raporlanması, bilgi verilmesi ve ilerleyen zamanlar içinde bir ön hazırlık, bir bilgilendirme mahiyetini taşıyor. Yarın da arkadaşlar gündemi yakından takip edeceğiz. Yani ben yirmi dört Kasım'da güzel bir duyurunun verileceğini düşünüyorum. Tabii ki de hayırlısı demek lazım. Ama yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde şunu söyleyeyim arkadaşlar, bir miting olacaktır Ankara'da. Atanamayan öğretmenler adına e, sosyal medyada zaten bununla ilgili e, gerekli mücadeleler yapılıyor. Oralarda katılmanızı tavsiye ederim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bazı arkadaşlarımız sormuş, soruyorlar, bekliyorlar. Şimdi arkadaşlar daha önce hangi branşların atama ihtimalleri var, olabilir gibisinden videolar çektik. Şimdi onların dışında olan arkadaşların zaten ders çalışmaya başlaması lazım. Peki içinde olan arkadaşlar ne yapacak? Eğer durumunu kritik görüyorsa yine ders çalışmaya başlamasında fayda var arkadaşlar. Yani bu kötü bir şey değil. En azından bilgilerinizi taze tutmak adına önemli bir şey. Yani peki mesela ilk beş yüzün içinde olan arkadaşlarımızın ne yapması gerekiyor? Bu arkadaşlarımız mesela her branş için söylüyorum. İlk beş yüzün içinde olan arkadaşlarımızın en azından e, atanma ihtimalleri yüksek gruba girdiklerinden dolayı bu arkadaşlarımız e, atamaları bekleyebilirler. Şubat ayında atama gelecek arkadaşlar.
Orası kesin. Yani ilk beş yüzün içinde olan arkadaşlarımız seçim öncesi bir atama gelse orada da atama ihtimali yüksek. O olmadı arkadaşlar, Eylül ayında yine atanma ihtimalleri yüksek olarak görüyorum ben. Şimdi peki şu anda mesela binin üzerinde olan her branş için değişiyor tabii ki ama ben genel olarak konuşuyorum. Ee, mesela sıralaması geride olan arkadaşlarımızın artık ders çalışmaya başlaması lazım. Yani şu andaki süreçte beklemekten başka, kontenjanların ilanını beklemekten başka şansımız yok. Ve yıllık yüz bin atama için mücadelemizi yapmamız gerekiyor. Yani Şubat'ta eğer bir elli bin atama olacaksa, e, Nisan-Mayıs aylarında seçim öncesinde bir atama daha olacaksa, Eylül'de bir atama daha olmasını istiyorsak, şimdi bu yirmi dört Kasım olsun, daha sonraki zamanlar olsun, atanamayan öğretmenler adına yapılan mitinglere e, ben müsait olan arkadaşlarımızın katılmasını tavsiye ederim ve zaten katılamayan arkadaşların da sosyal medyadan gerekli desteği vermeleri gerekmektedir. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var arkadaşlar. Mücadele ettikçe bu kontenjanlar artacaktır. Atanamayan öğretmenlerin sesi duyulacaktır. Ee, en azından ünlüler duyar bunu, milletvekilleri duyar. Ve dediğim gibi arkadaşlar, bunu şuna benzetebilirsiniz. Yani yan yana duran bardaklarda en öndekine vurduğun zaman titreşimi en sondakinden hissedebilirsiniz. Bu şekilde yani bir başlangıcın olması lazım. O sesin duyulması için en son sıradaki kişilere kadar en azından mücadele edilmesi gerekmekte. Bu şekilde arkadaşlar, yani gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın.